Üçüncü bir sorumuz da yani Türkiye'de S S K'dan emekli olmak hala mümkün mü? Yoksa sadece Bağkur'dan mı emekli olunuyor?
Evet, bu konuda da çok soru geliyor. Çünkü iki bin on dokuz senesinin Temmuz ayında bir kanun değişikliği oldu. Bu kanun değişikliğiyle kırk yıllık bir sistem değişti ve artık yurt dışı borçlanmaların bağkur üzerinden yapılacağına yönelik karar alındı. Fakat bu demek değil ki S S K'dan emeklilik tamamen kalktı. Tamam, daha zorlaştı ama hala S S K'dan emekli olmanın imkanları var. Çünkü S S K'dan yurt dışı borçlanma imkanı kaldırıldı ama S S K'dan emekli olma imkanı kaldırılmadı. Hala insanların, e, eski kazanılmış haklarından kaynaklı bazı borçlanma yapma imkanları var. Askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi borçlanabiliyorlar ve son yedi yıl içerisinde, yani emekli olması, e, hizmet döküm cetvelinde son yedi yıl içerisinde üç buçuk yıl kriteri vardır. bin iki yüz altmış gün dediğimiz üç buçuk yıl hangisini ödendiyse ondan emekli olur kişi. İlk on yılını bağkur ödedi, son üç buçuk yılını S S K'ya ödedi ya da ilk on iki yılını bağkur ödedi, son üç yılını üç buçuk yılını S S K'ya ödediyse kişi yine S S K'dan emekli olabiliyor. Dolayısıyla biz, e, S S K'da emeklilik kesinlikle kalktı diyemeyiz. Hala S S K'dan emekli olma imkanı var. Hala uygun şartlarda daha az ödeyerek daha iyi bir maaşla emekli olma imkanı var. Hala üç bin altı yüz gün üzerinden, e, S S K üzerinden, on yıl üzerinden emekli olma imkanı var. Şimdi S G K tarafından dayatılan bağkur üzerinden emeklilik. O da erkeklerde dokuz bin iş günü, kadınlarda yedi bin iki yüz iş günü. Fakat günlüğü yetmiş beş liradan bu rakamları çarptığınızda çok yüksek rakamlar ortaya çıkıyor. Ve insanların maalesef şu anda bunu ödeyebilecek imkanı ve gücü yok. İmkanı ve gücü olanlar da bunu ödemeyi karlı bir yatırım olarak görmüyor. Dolayısıyla başka yönlere, e, yöneliyor. Fakat etraflarında kendilerine yakın bulunan sosyal güvenlik uzmanı avukatlarla görüştüklerinde mutlaka kendilerine daha mantıklı bir, e, yol çıkarabilirler. Çünkü emeklilikte tek bir yol yok. Belki yüzlerce yol var. Önemli olan en kısa yolu, en güvenli, emin yolu bulmak. Çünkü dokuz bin günden de ödeyen emekli olur, üç bin altı yüz günden de ödeyen emekli olur. Ama neden aynı şartlarda emekli olacaksanız daha yüksek ödeyesiniz? E, ikisi de kanuna uygun, ikisi de yasalara uygun. Yani önemli olan size en uygun emekliliği, e, bilebilmek. Tabii bunun için de herkese birebir hesaplama yapmamız gerekiyor. Hesaplama yapabileceğimiz kişilerin ne zaman işe başladığı, kaç çocuğu olduğu, kaç yıl çalıştığı, ne zaman Türk vatandaşlığından çıktığı gibi bazı bilgileri alacağız ki ona göre kişiye özel hesaplama yapabileceğiz. Ee, onun için genel hatlarıyla söylemek gerekirse soruya cevap olması açısından evet, hala S S K'dan emekli olmak mümkün. Yeter ki insanlar, e, doğru zamanda doğru müracaatları yapsınlar.
Bilgiler için teşekkürler.
Talha Bey, ben bir soru sorayım size.
Şeyde.
Benim soracağım soru da bir kardeşim biraz önce bana mesaj attı, o da izliyor.
Tabii ki.
Diyor ben daha önce doksan bir yılında sigorta başlangıcım var ve iki bin üç yılına kadar da iki bin üç yılına kadar da tarım sigortası olarak çalışıyor gözüktüm Türkiye'de. Tarım sigortası olarak sigortalandım. Ama iki bin üç yılından sonra da sigortamı durdurdum. Şimdi ben emekliliğe başvurduğum zaman S S K üzerinden mi emekli olabilirim yoksa Bağkur üzerinden mi?
Peki bu kişi yurt dışında yaşayan bir kişi mi?
Evet, yurt dışında kalıyor kendisi.
Şimdi öncelikle şuna bakmak lazım. iki bin üçten sonra mı yurt dışına gitti? iki bin üçe kadar Tarım Bağkur'unu öderken yurt dışında çalışıyor muydu kişi?
Yok, o zaman yurt içerisindeydi, Türkiye'deydi yani.
Türkiye'deydi.
Sigortası Bağkur'a mı giriyor, S S K'ya mı giriyor?
Tarı, tarım sigortası Bağkur'a dahil oluyor. Erkek kardeşiniz sanırım, değil mi?
Evet.
Evet, ki en son Bağkur statüsünde olduğu için e, onda S S K'dan emekli olma imkanı ancak Türkiye'de fiilen üç buçuk yıl çalışırsa mümkün olur. Aksi halde borçlanma Bağkur üzerinden olacağından dolayı o Bağkur'dan emekli olur. Çünkü o zaten Bağkurluymuş. Eski yasa döneminde başvursa da Bağkur'dan gelirmiş onunki. Çünkü tarım sigortası Bağkur oluyor. Bağkur sigortası oluyor. Kendisi Bağkur'dan da olsa, yani S S K'dan son üç buçuk yılı tamamlayabiliyorsa tamamlasın. O da nasıl olur? Ancak Türkiye'ye zaten dönmeyi düşünen, yerleşmeyi düşünen kişiler son üç buçuk yılını Türkiye'de bir şirkette fiilen çalışarak tamamlayınca S S K'ya geçebiliyor. Ama eğer Türkiye'ye yerleşmeyecekse Bağkur'dan da olsa kendisinin bunu tamamlamasını tavsiye ederim. En az beş bin dört yüz güne tamamlarsa bu şekilde Bağkur'dan bir emekliliği olur. E, Bağkur da artık yüksek emeklilik vermeye başladı. S S K ile devlet eşitlemeye çalışıyor Bağkur'u. Hani dolayısıyla düşük bir aylık almaz. Yine en az iki bin beş yüz T L bir aylık alır. Benim önerim kendisine eğer yurt dışında yaşamaya devam edecekse Bağkur'dan tamamlasın. Yok Türkiye'ye dönecekse de S S K'lı olarak üç buçuk sene bir firmada çalışsın. S S K'dan emekliliğini sağlasın.
Şimdi S S K'dan gün borçlanması yetmiş beş T L demiştiniz. Bağkur'daki gün borçlanma şeysine kadar.
Şimdi şöyle, şu anda yurt dışı borçlanmalarda günlüğü yetmiş beş lira. S S K da aynı, Bağkur da aynı. Zaten S S K yurt dışı borçlanması. Fakat kendisi diyelim ki askerlik borçlanması yapacak diyelim. beş yüz kırk gün. elli dört liradan satın alınabiliyor. Çünkü yurt dışı Türkiye'deki borçlanma tutarları daha düşük. Eskiden aynıydı. iki bin on dokuz yılına kadar yurt dışı ile Türkiye borçlanmaları aynıydı ama iki bin on dokuz yılında devlet bir değişikliğe gitti. Yurt dışındakileri farklı bir e, kategoriye aldı ve yurt dışındakiler şu anda mesela yetmiş beş liradan günlüğünü öderken Türkiye'dekiler elli dört liradan ödüyor günlüğünü. Gayet iç borçlanmaları varsa öncelikli olarak iç borçlanmalarını bitirsin. Mesela Tarım Bağkur'unda hala borçlanabileceği, ihya edebileceği süreler varsa bu süreleri ihya etsin. E, askerlik süresi varsa bunları borçlansın. En son yetmeyen süreleri yurt dışından alsın. Çünkü yurt dışı borçlanmaları şu anda en pahalı borçlanmalar.
Teşekkürler Talha Bey.
Ee,